Merhaba. Evet. Bugün kedileri ilk defa yürüyüşe çıkarttım diyeyim. Kutunun içindelerdi. İlk defa biraz geniş bir alanda dolaşsınlar istedim. Evet, tabii Yonga da bu işten ne kadar memnun oldu bilemem. Tedirgin, çok tedirgin. Ama ufaklıklar şaşkın. Etrafı keşfetmekle meşgul. Şu küçük <laughs> bana dadandı. İşlerinde en dikkatimi çeken o. İnanılmaz tatlı. Diğerleri de çok sevimli ama bu tek tek renkli olması e, inanılmaz dikkat çekiyor. E, muhtemelen onu kendime ayırabilirim. <laughs> Annesine benziyor bir parça. E, ama diğerlerinin hepsi böylesine sarı beyaz. Sarı beyaz. Bu da arzulanan bir şey elbette. Bir de, bu da arzulanan bir şey. Enteresan, çok enteresan. Bu arada e, seyircimiz var. Seyircimiz elbette Tekir. Tekir'in e, kötü bir niyet besleyeceğini düşünmüyorum. E, yavrular iyice toparladı. Ama avcı içgüdüsü hiç belli olmaz. Hiç belli olmaz. Dikkat etmek zorundayım. Ee, yaklaşık on beş yirmi gündür tetikteyim bu yüzden. Ne yalan söyleyeyim, Neferkiki'den korkuyordum. Çünkü yavru kedilerin sesini duyduğunda Neferkiki çok daha meraklı davranıyordu. Hani öldürme içgüdüsüyle hareket edeceğini düşünmedim ama ona ihtimal bile vermedim ama oyuncu bir kedi Neferkiki e, oynayacağım derken zarar verebilir diye korktum. Bu arada Neferkiki'nin e, tam yavru sayısını e, keşfetmiş durumdayım. Yat, yerinden kalkmıyor. Yerinden kalkmayınca onu kucağıma alıp götürüp mama mamasını yemesini sağlamam gerekiyor. Toplam üç yavrusu var Neferkiki'nin.
Kızım. <laughs> Anam annesi de ne kadar benziyor. Annesine ne kadar benziyor. <laughs> Diğerleri hemen saklandılar mı? Kaçıyorlar mı? Kaçıyorlar mı? Anam, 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 anam. <laughs> Gezmeye mi gidiyorlar? Evet kızım, evet kızım. <laughs> Yakala yaramazları. Ee, hemen kaçıyorlar. Ha, ilk yürüyüşleri. İlk yürüyüşleri. <laughs> Evet, ufaklık. Ufaklık. Korkma kızım, korkma, korkma, korkma. Ben buradayım. Kötülüklerini ister miyim ben onların? Ha? Evet. Keşfetmek enteresan. Biri... Yok yok yok, bir şey yok. Yok kızım yok. Evin içinde ben buradayım. Ben buradayım. Sen hemen hemen telaşlandın. Yok yok, bir şey yok. Yok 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 yok. Seni tedirgin etmemek için onları hemen geri yerine koyacağım. Merak etme. Merak etme. Oh. Merak etme. Tamam, sen çok tedirgin oldun. Bugünlük burada bırakıyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.